Arkadaşlar, bugün Melon Sandbox'la en nefret ettiğim şeyleri göstereceğiz. Önce insanlardan başlayalım. Benim modlarım şu an az, gördüğünüz gibi Squid Game'i tanıyorsunuz. Delta var, robot var, o kadar var. Şimdi insanlar güzel ama en sevmediğim kaktüs ve tomato. Çünkü yüzleri gözükmüyor. Kaktüsün yüzü gözükmüyor. En nefret ettiğim kaktüs. Böyle. Tomato hiç domateye benzemiyor. Domates yani. Hiç domatese benzemiyor. Yani bunlar bu kadar. Şimdi kılıçlara geldik. Ee, şu fil. Bu sadece bu sadece zincirlisi. Ama çok nefret ediyorum. Çünkü vurması o kadar az ki bak. Vuramıyoruz. Bu kadar işte. Şimdi silah modunda başka ne var? Mavi piston. Hiç pistona benzemiyor. Bu susturucusu galiba. Fakat normal pistondan daha küçük. Nefret ediyorum. Maviyi severim ama bu tabanca çok kötü. Çok kötü işte bak. Böyle. Şimdi bombalara geldik. Heh şu. Bayağı ezik bir bomba. Sevmiyorum ya. Hemen patlıyor. Bakın. Hemencik patlaması bitiyor. Dur bakın. Bu da aynı şekilde ama daha büyük. Mesela bunun gibi. Hemencik patlıyor. Hah, bu daha iyi. Bu güzel. Şimdi iğnelerden en nefret embaling. Bu sadece çürümesini engelliyor. Şimdi bu embalingi hatırladım. Yani şimdi çürüyecek şimdi bak bak. Batırmıyorum embalingden. Şu adama batırıyorum. Batırıyorum. Heh. Bekleteceğiz şimdi embalingisi. Bakın bu çürümüş mesela. Bu mesela çürümemiş. Embalingi batırdığım için. Mesela batırdım ya. Çürümüyor. Ölündü. Ama bu çürüyor batırmadığımda. Böyle. Önceki videomda bilmiyorum ama şimdi şimdi kıyafetlerden en nefret ettim. Ee, nerede o? Nerede o?
Nerede o? Nerede dur? Heh, şort. Şort değil ya, mayo için. Mayo bu, mayo. Bak şorta benzemiyor. Mayo bu, mayo. Mayo. Bu bir mayo. Şimdi mekaniklerde mekaniklerde ne nefret ettiğim yönü, dur bekle, şu değil. Dur. Spam. Spamlayıcı. Mesela örneğin böyle seç. Aktivasyon yapıyoruz. Doğuyor. İki tane yaptık. Mesela bak. Yapıştı mesela, çok güzel oldu. <laughs> Çok komikti. Yani kötü değil de böyle. Şimdi bu üç boyutlu ama üç boyutlu kapı yani. Şimdi en nefret ettiğim radyo. Normalde müzik dinleniyor bununla. Bak gerçekte böyle. Böyle işte. Bak böyle. Bak mesela böyle. Radyo böyle olabilir mi ya? Müzik dinleme aracı bu. Böyle bir şey olabilir mi? Başka ne var? Başka. Hmm, arabalarda. Bu. Kamyon. Çünkü bakın böyle bir şey olabilir mi? Üstünde duruyor tam. Burada olsa daha iyi olurdu. Mesela böyle daha iyi olurdu. Mesela örneğin şu mesela daha arkada olurdu. Heh, böyle daha iyi olurdu. Mesela böyle olmasını istiyorum. Ama çalışmıyor. Bok bu bence. Kötü. Şimdi ne var? Şu monitör var. Bak adamın içinden geçiriyorum. Bak bak. Bak tam içinden geçiyor. Disable currency yapma. Bak böyle adam yapışıyor mesela. Böyle. Başka ne var? Başka ne var? Nefret ettim. Bunu göstereyim size böyle. Bak çok pikselli ya. Baya pikselli. Buna. Baya saçma bu. Şimdi Şu ağaç. Küçük işte, küçük. Dur bekle, ben büyüğünü almışım. Büyük. Dur. Heh, böyle. Bir de apple var. Yenmiş bu elma. Yenmiş. Baş iyi. Baş iyi. Güzel. Sonra ne var? Sonra ne var? Sonra ne var? Melon. Bu çünkü karpuz, yani bu kavun diyor. Yani çok saçma. Bu da büyük ağaç. Aynısını. Mesela kaktüse bak. Bak kaktüs kırıldı mesela böyle. Başka ne var? Başka ne var? Heh, tenis. Mesela bu tenis raketi. Yani mesela bu burada olması vardı. Yani video bu kadar arkadaşlar. Video videom bitti. Bay bay.